Selam, yanımda Duygu var.
Selam.
Bugün nereye gidiyoruz Duygu Hanım?
Perge Antik Kenti'ne gidiyoruz.
Evet.
Artık tarihi gezilerimizin birincisine başladık.
Yağmurlar, kış falan filan geliyor. Ona göre bir şeyler ayarlamak istiyoruz. Çünkü Antalya'da geçirdiğimiz bir buçuk sene içerisinde, bir buçuk diyorum çünkü ikinci dönemi saymıyorum. Hiçbir yere gidemedik. Artık gezelim falan istiyoruz yani. Öyle.
Evet. Bakalım.
Sizi de götürüyorum. Perge'ye geldik ve nasıl oldu? Biz otobüse bindik. Sonra son durağa kadar geldik ve sonra e, ne yapacağımızı bilemedik. Orada şoförün birine sorduk. Yarım saat yürüme mesafesindeymiş. Sonra dedi ki ben sizi bırakırım ama kendi aracıyla. Biz de bindik, neyimize <laughs> güvendik bilmiyorum. Ama Perge'ye geldik şimdi.
Yarım saat yürümektense.
Gerçekten
Çok sıcak bir de hava, yürüyemez.
bu kadar sıcak olacağını tahmin etmiyordum bu arada. Ve buralarda kimler aşık olmuş diye düşünerek geziyoruz.
Evet. Şimdi bilgilerimde ılgını da şey yapayım. Bakın kim bilir kaç kişi dokundu buna. Bir Hititliyle el ele tutuşuyor olabilirim şu an.
Ya. <laughs> Duygu her yaprağı, her yiyeceği bir şeyi koparıp yiyor. <laughs> Duygu'nun böyle alışkanlığı var.
Yaprak mı yiyor?
Emin miyiz? Bunu yiyor muyuz şimdi?
Kanka yıllarca yedim, hiçbir şey olmadı.
Bakalım bakalım gün sonunda. <laughs>
Çok güzel. Böyle kuzu kulağı gibi ekşi bir tadı var.
Kuzu kulağı ne?
Kulağı ne alaka?
Ekşi bir ot oluyor ya yenilebilen.
Yapraklar hepsinin tadı aynı değil mi?
Hayır be.
Yani dut yaprağı gibi geldi mesela bana şu an.
Dut yaprağı tatlı değil mi?
Bunu yemek nasıl aklına geldi peki?
Hmm, güzelmiş. Şeye de benziyor tadı. Şu asmanın bıyığı vardır ya. Ona da benziyor tadı.
Evet.
Ee, bu ne ya?
Duygu neredesin?
Bu hışırtı sesleri beni çok rahatsız ediyor.
Buradayım.
Beni hiç rahatsız etmiyor. Çok anda hissettiriyor. Aha kelebek. Duygu bizi bilgilendir Duygu.
Arkadaşlar karşıda sütunları görüyorsunuz. Kendine has tarzı işlemeleri olan sütunlar. Burada Hitit işlemelerini göreceksiniz. Öyle restorasyon çalışmalarımız bulunmakta.
Evet, hala devam ediyor restorasyon çalışmaları.
Burayı bence beş altıdan sonra falan gezmek lazım.
Evet, güneşin bağrında gezmek gerçekten.
Kuruduk.
Bir de iyi ki gençken geldik buraya. Ben yaşlıyken çok yorulurdum. Şimdi bile çok yoruldum mesela. O yüzden neresi varsa her yeri gezmek gerek. Kabe'ye mi gitmek istiyorsun? Gençken git kardeşim. <laughs> Yaşlanmayı bekleme yani. Burası ana cadde.
Hangisi?
Buralar her bir bölme dükkanlarmış. Parfüm falan da satıyorlarmış. Sonra o yüzden adı şöyle değiştirilmiş. Burada yazıyordu.
Merhaba arkadaşlar. Şuraya şey yapacağım.
Al öyle al öyle al.
Aa.
<laughs> Beni de al. Dur ben şey yapayım mı bir de böyle çıkayım. Sen beni üstten tut çıkar.
<laughs> Tamam.
Çıkıyorum.
Tamam.
Hadi şeker.
Antik kente çektiğimiz şeye bak ya.
Abi biz böyleyiz. Biz her yerde böyleyiz. Hititlerle de böyle anlaşırdık biz yani.
Onların eğlencesi olurdu.
Napolyon gel. <laughs> Aynen, bizi muhtemelen o sirklerde falan kullanırlardı.
Şey değil mi? Arkası bayağı iyi gözüküyormuş öyle.
Evet.
Ya da güneş başımıza geçmiş olabilir. <laughs>
Gelin burada poz verelim üçümüz. Sana yemek yok. Burada bir sürü böcek var, bir sürü.
Al bakalım. Ben verirsen bizi rahat bıraktıklarını çok merak ediyorum.
Yatacağın yerde yemiyor işte.
Tamam işte.
Eşek. Anlat ablam, he, ne istiyorsun? Ne oldu, sevdiğin minnoşu sana vermediler mi? He?
O bize gezi rehberliği
Oy. Ömürceği bozayım mı bozmayayım mı? Neyse bozmayacağım. Ömürcek ağları. Burada gladyatörler savaşırmış. Savaşırmış. Bu ne işe yarıyor acaba? Savaşı kaybedenleri oradan mancınıkla fırlatıyorlarmış. Orada da var. Karşılıklı aynı yerde kan var.
fışkırtmış değil mi kanka?
<laughs> Gladyatörlerin kanı olabilir diye yorumladım. Bilemiyorum artık. Aa, orada da var.
Aa, burada da var.
<laughs> Niye karşılıklı aynı yerde var?
Burada biraz kısa boyluymuş bu.
<laughs> Aa.
Bu işareti.
Aslında hiçbir önemi yokmuş falan. Buraya gelen sprey boyayla boyamış. Stadyum. <laughs> Bir, bir tane şarkı açıp dinleyeceğim burada. Dinleyeyim. Bu çok güzel bir şarkı.
Penceremde yansıman, yastığında saçların. Bilirsin hiçbir zaman kavgadan kaçmadım ben. Birlikte tünel kazan, birlikte kaçmalı.
Birlikte tünel kazan, birlikte kaçmalı.
Tükenmemiş kaygılarım daha. Darlanırım hiç hayalin kalmadığı zaman. Yalvarırım anladığını söyle. Güzel gözlü güzel kadın şarkılarım sana.
Güzel gözlü, güzel kadın.
Bu sabah da sıcak.
Ölmemek için ve bu sabahki bahanem de sensin yine.
Neden bilmem sonbaharda daha
Daha güzelsin her zaman olduğundan. Yazdan bile. Buradan sabahtan beri kaç kere uçak geçtiğini gördüm. Tam şu güzergahtan normal olarak. Gezerken hani o insanlarmış gibi, o insanlar nasıl yaşıyordu bunları düşünerek geziyorsun. Ve sonra günümüzden bir şey görüyorsun, öyle garip uçuyor falan. İşte bunları seviyorum, anladınız mı yani? Böyle hafif şu an esiyor, çok tatlı. Şimdi tiyatroya gidiyoruz.
Ve durağımız burada sonlanacak yani tiyatroyla birlikte. Sonra da Perge'den bir şeyler alıp öyle gidelim diye düşünüyorum. Ama muhtemelen eşek gibi para vereceğiz buraya.
Hayır, doğal taş falan.
<laughs> Neyse olsun. Anı. Antalya'da olan arkadaşlar için de bilgi vereyim. Biz Meltem'den bindik. Meltem'den binmedik. Dumlupınar'dan bindik ama Meltem'den de binebilirsiniz. Meltem'den binerseniz oturacak yer bulamazsınız çünkü bir saat falan sürüyor yol. A C sıfır üçe bindik. Oradan son durağa geldik. Eğer ki son durakta değil de bir önceki durakta inerseniz yirmi iki dakika yürüyeceksiniz. Ee, son durakta inerseniz de otuz beş dakika yürüyeceksiniz. Bizim gibi şanslıysanız da orada herhangi bir <laughs> şoför sizi Perge'ye bırakacaktır ama bizim gibi şanslı olmayabilirsiniz. O şekilde halledersiniz siz yolculuğunuzu. Ama arabanız varsa sıkıntı yok zaten. Duygu, Duygu, konuşsana biraz. Konuşsana.
Konuş.
<laughs> Nasıl duymadın ya? O şu an yan yana gibi ses gelmiyor mu sana?
Yan yana değil miyiz şu an? Kanka Duygu'da sorun. Yandaki adam geldi.
Bence Duygu. <laughs> Ilgın burada hayatı sorguluyor şu anda. Duygu şurada bir yerde bizi çekiyor. Bakın şurada Duygu var. Ha?
Türküçe biz nerede? Birden şu üstlerde bir yerde.
Şuraya çıkıyormuş falan değil mi? Terk ediyoruz arkadaşlar. En son tiyatroyu görmemiz bence çok hoş oldu. Çünkü orada bayağı tribe girdik yani. Oturduk, şarkı dinledik, konuştuk, sohbet çok etmedik. Herkes kendi için dinlediğini düşünüyorum. Şimdi Meltem'e gideceğiz. Otostop çekmeyi düşünüyoruz.
Dolu olur.
Çekeceğiz mi bakalım?
Biz düzgün tip bulana kadar gideceğiz.
<laughs>
Aynen.
Şu.
Ama zaten adam şey dememiş miydi? Daha ileriden otobüs.
Aa şey don, dolmuş duruyor mu?
Aa, dolmuş galiba.
Yine bir şey sorsak çok tatlı çıkıyor maşallah.
Bindik. Heh. Evet ya, maşallah karşımıza iyi insanlar çıkarıyor gerçekten.
Seviyorum ya.
Otobüse bindik. Artık bir saat boyunca yoldayız. Kulaklığımızı takıp kendimize ayıracağız yine vaktimizi.
Bye.
<laughs>
Aynen. Artık yurda gidince de
Ben kulaklığımı getirmedim, kafamdaki seslerle overthink yapmayı düşünüyorum.
yani daha gürültülü olacak.
Aynen. Duygu'nun kafası daha gürültülü şu an. Hadi videoyu kapatalım. Üniversitemize geldik. Bugün çok keyifli bir gündü. Benim için. Diğerlerini bilemiyorum.
Bence de çok güzeldi.
<laughs> Daha fazla böyle video gelecek. İzlemek istiyorsanız abone olun. <laughs> Hadi işte. Görüşürüz.